Herkese merhaba, ben AliveinGames nokta com'dan Evrim. Bugün size Zombi Rock oyununun ilk bakışını çekeceğim. Oyun M M O T P S tarzında ve gayet hızlı bir oynanışa sahip. Ve diğer M M O T P S'lerden biraz farklı, yani böyle silah falan kullanmıyorsunuz. Ee, ben şöyle bir karakterleri göstereyim, yani vücut şekillerini göstereyim. Ee, T P S bir oyuna göre gayet ayrıntılı bir karakter yaratma ekranı var diyebilirim rahatlıkla. Şöyle zayıf bir tip var. Ee, dombilik var. İdeal genç kız var, on sekizlik. on beşlik yeni ergen kız var. Fırlama bir çocuk var. Ee, serseri bir tip var. Ee, e, dört çarpı dört bir tip var. doksan altmış doksan. Ee, yine aynı şekilde doksan altmış doksan bir erkek tipi. Ee, ben şöyle yapayım, geçeyim. Ee, yüz şekli seçelim. Ha, yüz şekli değil, pardon. Ten rengi. Hem de yüz şekliymiş. Evet, üç farklı var işte. Şu biraz daha mı açık olsa? Açık daha. Tamam diyelim. E, ben karakter ismini verdim shinka olarak. Öğretici sınıfı seçin diyor. beş e, farklı sınıf var. E, forvet, boksör, gitarist, itfaiyeci ve beyzbolcu. Beyzbolcunun sopası falan var böyle. Gitarist de böyle müzik çalarak vuran bir tip. İtfaiyeci yine aynı şekilde, e, tahmin edebileceğiniz gibi hortum vesaire. E, ben eğlenceli bir tip olan beyzbolcu olabilir mesela. Daha önce oynamıştım zaten oyunu. Bir ilk bakışta çekmiştim. Ha, hepsini teker teker gösterebilirim aslında. Oo, oo, oo. Boksör. Na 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 ten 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 ten. İki o tarafa, iki o tarafa atıyor. Bakın dikkat edin. İki o tarafa atıyor, iki o tarafa. İki o tarafa, iki o tarafa. Tık tık, tık tık. Tık tık, tık tık. Neyse. Ee, gitarist. Yok. Bunu ver. İtfaiyeci. Boom. Ee, şöyle yapalım. Hadi beyzbolcu olalım daha iyi. Başla diyerek devam edelim. Evet. Öğreticiymiş. Evet. V A S D Space. Evet, şu anda atak tuşlarını kullandırmıyor bana.
Evet. Daha farklı kombolara da gidilebiliyor. Mesela sağ tuşta başka bir şey var. İkisine bir bastığınızda daha büyük olabiliyor. Şa. Evet. Evet. Eşya, bomba kullandım. Oo. Gir diyor. Ee, şey, e, Türkçe çevirme gayet güzel olmuş. Hani yazıları falan çok hoş. Evet, şimdi şurayı bir temizleyelim. Kafasız. Kafa geliyor. De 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 de. Çat. Çok hoş bir oyun. Daha farklı hani klasların beş farklı falan. P V P'de zaten buralar böyle cayır cayır oluyor her taraf. Çok eğlenceli oluyor. Ha, belki biraz neyin ne olduğu belli olmuyor denilebilir. O da zamanla alışıyor insan. Ben uzun süre oynadım. Oo, bakın üstüme atladı bakın. Çat. Güç vuruşu. Yapımcı yönetmen Josh Club. Seslendiren Evrim Aydan, teşekkürler. Evet, tek oyuncu modu ile yeteneklerinizi geliştirin. Hayır. Evet, e, bu oyunun menüsünden gerçekten çok hoşlanıyorum. Çok güzel bir menüsü var. O bunlar kilitliymiş. Bunları almam gerekiyor. E, ben şey yapacağım. Dükkana bakalım. Mesela. Çok güzel kostümler vardı benim oyunumda. Evet. E, ben Microvolts olarak oynadım. Hatta bir ilk bakışı da var. E, şundan şöyle deneme şansımız yok mu? Dö, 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 dö. Evet, yükselme, dev top, evet. Buradan skill'leri yükseltebiliyoruz mesela. Her şey var. Silahlar var. Beyzbolcular için. Altın sopa mesela. Bana döner misin canım? Evet, mavi daha güzel oldu. Evet, şöyle güzel bir şey var. Evet. Kostüm diyelim. Sen nereden bana doğru döneceksin ya? Evet, yandan tutunca dönüyormuş. Ha, yeni modlar denemek istemiyorum. Ee, ne yazık ki erkek bir karakter açmadım. Evet, şapkalar.
Gövde. Evet, direkt buradan şeyi de değiştirebiliyoruz. Ama benim ihtiyacım yok. Aksesuarlar. Da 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 da. Ee, er kıyafeti diyor. E, ben artık bir normale dönsem. E, giyilenleri al. Hayır. Evet. Kostümler var. Aksesuarlar var. Yükseltme liste dışı anda eşya. Bu benim benim galiba. Evet, satış diyor. Dolabım. Hiçbir şeyim yok. Özel olarak da hiçbir şeyim yok tabii ki. Ee, silahlara çok güzel silahlar var. Ee, tekli oyuncu diyor. Yeni mod da varmış herhalde tekli oyuncuda. Ee, şu şekilde. Tabi bunlar biraz daha sıkıcı. Ben bunlara girmek istemiyorum. Dolabım mesela. Dolabım var. Tamam, bunu takabilirim. Güzel. Sıralama var. Oyun Türkçeleştirmesinde şu ana kadar hiçbir kusur görmedim. Ee, az önce ben de sizinle girdim ama belki siz görmüş olabilirsiniz. Benim gözümden kaçmış olabilir. Son güncelleme on üç saat önce gelmiş. Gayet iyi. Evet. Her şey yüzde sıfır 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 sıfır. Ulan yalan söyleseydim şimdi ne çıkardı ha? yüz yılın fake'i. Ee, günlük görevlerim var. Evet. Kor avında üç el kazan. Takım ölüm oyununda üç el kazan. üç adet uzun ömürlü tacı kazan. Beyzbolcu ile yedi yüz zombi öldü. Ulan yedi yüz zombiyi ben nerede öldüreceğim? Zombiler zaten ölümsüz değil mi? Evet. Çoklu oyuncu diyelim. Tekli oyuncu modunu tamamladığından çoklu oyuncu moduna girin. Bu mesajı bir daha göstermezsen çok sevinirim. Evet. Ee, ama bunlar hep şey. E, e, hepimizin aynı takımda oldu ama ben P V P yapmak istiyorum. Ee, anlaşamadık. Neyse, e, herhangi bir odaya gireceğim şöyle kalabalık olanlarında. Zombi istilası. Hep zombi istilası. Şöyle yapalım o zaman. Evet. Yo, ee, giremiyor muyuz biz? Büyük Çaylak sıfır kanalına giriş yapın. Oo. Çaylak. E, gelişmişe girelim. Bu oyunda normalde P V P maçlarının da olduğunu biliyorum ama P V P maçı çoklu oyuncu. Acaba ben mi bulamadım?
Evet, şu anda bir tek zombi istilasıyla baş düşman var. Evet, demek ki bu yüzden bulamıyormuşum. Evet, şuna gidelim. Ya ben gözleme yapmak istemiyorum ya. Hazırım. De haydi. Hazırım. Arkadaş böyle bekletenlere kıl oluyorum ya. Kanka olmak isteyen eklesin diyor adam ya. Kanka olmak isteyen eklesin kankiler. Adam sana soruyu sorduktan sonra cevabını almış kankiler diyor. Evet.
Üç, iki, bir. Tekrar başlıyoruz.
Tekrar başlıyoruz.
Yeni bir zombi dalgası geliyor.
Seslendirmede bir hatam var, bana böyle geldi. Allah ben ilk defa başlıyorum. Daha skorlar sıfır sıfır.
Kolay geliyor değil mi her şey sana?
Oo, kaçalım.
O kadar iyiysen katıl aramıza. Ayak uydur sen de sen de Gizli bir deney yapılıyor burada.
Vay.
Puanları topla, güçleri sırala. Alternatif gençlik, zombi rock'ta. Zıplamaya hazırsan durma zıpla. Cem Özgür Efe Yağmur ve Ferman.
Adamlar şarkı yaptırmış, süper.
Olacak eğer başarırsan zombilere karşı zıpla hazırsan. Gizli bir deney yapılıyor burada. Puanları topla, güçleri sırala. Alternatif gençlik, zombi rock'ta. Ama bir oyun bu, sakın unutma. Hadi oynayın şimdi bizimle, zıplayın şimdi bizimle. Duysun herkes şu alemde manga zombi rock'ta. Hadi oynayın şimdi bizimle, zıplayın şimdi bizimle. Duysun herkes şu alemde manga.
Evet, hepsinin kafasına çuval geçirdim. Tehlike mi? Kaçarım hacı. Oyun iptal için oy oynamak için S tuşuna basın. Hayır hayır, ne iptal, ne alaka? Gayet güzel oynuyoruz. Ölünce bitiyor mu? Bence hiç güzel değil, iptal edelim.
Eğer başarırsan zombilere karşı zıpla hazırsan. Gizli bir deney yapılıyor burada. Puanları topla, güçleri sırala. Alternatif gençlik,
Ya yalnız bu şarkı böyle sürekli devam edecekse sıkıntı var yalnız.
Hadi oynayın şimdi bizimle, zıplayın şimdi bizimle. Duysun herkes şu alemde manga zombi rock'ta. Hadi oynayın şimdi bizimle, zıplayın şimdi bizimle. Duysun herkes şu alemde manga.
Başarısız. Evet.
P V P modu çok eğlenceli olan bir oyun. Ee, Zombi Rock. Ee, vaktiniz varsa biraz böyle farklı bir oyun arıyorsunuz, zaman geçirecek. Özellikle hani şöyle bir şey oluyor mesela, evinize sürekli misafir çocuk geliyorsa ya da bir kardeşiniz varsa küçük yaştakilere çok güzel hitap edebilecek bir oyun. Ve aynı şekilde büyük yaştakilere de hitap edebilecek bir oyun. Çünkü hani herkes böyle silahtan falan sıkıldı artık. Hani böyle beyzbol sopasıyla T P S oynamak istiyoruz ya. İtfaiyeci, itfaiye hortumuyla ben bir yerlere sokmak istiyorum itfaiye hortumunu belki, değil mi yani? Olabilir bunların hepsi. Gitarla vurmak istiyorum ya. Gitaristim ben hacı. Olabilir mesela. Ee, vaktiniz varsa e, mutlaka her oyunu önerdiğim gibi Zombie Rock'ı da, Zombi Rock yalnız, zombi değil. E, Zombie Rock'ı da öneriyorum. Bence gayet güzel bir oyun. Zaten daha önceden ilk bakışını çekmiştim. O zaman da gayet güzel gelmişti. Şimdi de gayet güzel geliyor. Ee, ben Evrim Aydoğan. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Ee, tanıtıma burada son veriyorum.